Feminizm, kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olduğunu savunan ve bunu gerçekleştirmeye çalışan akımdır. Biz de Samsun Haber nokta com mikrofonu olarak vatandaşlara feminizm nedir diye sorduk. Hep birlikte cevapları izleyelim. İyi seyirler. Feminizm nedir?
Feminizm, bayanların erkeklere karşı böyle bir düşmanlık beslemeleri, işte bunları erkekleri kabul etmemeleri, hayatlarında istememeleri gibi.
Peki, çevreniz, Peki çevrenizde tanıdığınız feministler var mı?
Var feministim diye geçinen ama görsel olarak, icraatta öyle değil.
Feminizm. Erkek düşmanlığı mı?
Feminizm hakkında e, fazla bir bilgim yok. Bize yani bize göre ters olan bir şey. Feminizm bilmem yani cicimler, cicimler, tarikatlar, tarikatlar da dahil.
Anladım. Akımlar.
Bütün akımlar yani Allah'a gitmiyorsa bana ters.
Feminizm. Erkek düşmanı. <laughs> Evet.
Peki çevrenizde tanıdığınız feministler var mı?
En başta.
Yok, ben niye feminist olayım?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Yok. Yok. Yok.
Peki feministler nasıl davranır o zaman madem erkek düşmanı diyoruz?
Daha çok kendi hemcinslerini e, seven, karşı cinse karşı bir antipati besleyen.
E, feminizm e, kadın dayanışması diyebiliriz. Kadınların birbirine e, destek olması, kadın dayanışması, kadınların birbirini kollaması, e, e, erkeklere karşı olan bir akımda diyebiliriz.
Evet. Peki çevrenizde tanıdığınız feministler var mı?
Var.
Nasıl davranırlar?
Ee, <laughs> nasıl davranırlar? E, ya erkek düşmanı demeyelim de e, daha çok kadınların e, birbirine e, eşitlikten yana e, kadınların e, daha doğrusu erkeklerin kadınları ezmesine karşı olan bir dayanışma da diyebiliriz.
Feminizm. Feministten mi geliyor?
Evet. Nedir?
Açılımını bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama feministten geldiğini biliyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Neymiş?
Nedir o?
Cevap ne?
Evet, kadın erkek eşitliğini destekleyen akım.
Bilmiyorum yani.
Feminizm nedir? Genelde erkek düşmanlığı diye biliniyor ama öyle bir şey değil.
Kadın erkek eşitliği.
Yani.
Böyle alalım. Bravo, aynen.
Kadın erkek eşitliği diye geçiyor aslında.
Evet. Peki çevrenizde feminist tanıdıklarınız var mı?
Ben feministim.
Var.
Lüzumsuz bir şeydir.
Lüzumsuz bir şey. Peki evet. Çevrenizde tanıdığınız feministler var mı?
Yok, yakın çevremde yok.
Yok.
Ee, kadın erkek eşitliği değil mi?
Evet.
Kadın erkek eşitliği.
Aynen. Peki feminist tanıdıklarınız var mı?
Var. Okulumda bir kız var.
Evet. Nasıl davranırlar?
Yani davranışında çok bir şey yok ama yine de kadın erkek eşitliğinin sonuna kadar gidiyorlar. Evet.
Tam soracak adamı buldun. Feminizm e, bildiğimiz gibi yani kadın erkek eşitliği diyorsunuz.
Evet. Peki e, çevrenizde feminist tanıdıklarınız var mı?
Yani nadir de olsa var.
Nadir. Peki sizce feministler nasıl davranırlar?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz feministlerle ilgili?
Feministler mi? Yani bence biraz e, bizim Türk toplumunun örf, adet, geleneklerinin dışında düşünen insanlar. Hak veriyor muyum? Bir, bir, bir derecede veriyorum ama bir derecede vermiyorum yani.